Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size kedilerimi tanıtacağım. Böyle bir video çekmek istemişim. Çok istedim yani. Şimdi eğer kedileri bulabilirsek. Arkadaşlar kediler yok. Daha bebekler kaçıyorlar ya. Şurada bir şey var bakın. Şu bizim kedi değil mi? Evet bizim kedi. Ama yavru, evet o yavru kedi işte. Bizim, biz size göstereceğim o. Valla bir, bir, aslında üç tane vardı. Birini götürdüler arkadaşlar. Size fotoğrafını göstereyim. Korkma. Ya bunlar çok korkuyor arkadaşlar. Bakın şuna, bu annesine çok benziyor. Terliğime mi bakıyorsun? Bak bu benim terliğimden korkuyor. Gelmiyor, gelmiyor. Arkadaşlar şimdi biz onlara arkadaşlar biz onlara yuva aldık. Yuva aldık. Bunların normal yuvası o ama bunlar yuvayı ne zannediyor? Bu bu. İçine giriyorlar. Bu yuva mı? Sizin yuva şurada. Ama siz oraya girmiyorsunuz. Siz bak bak seni yerim ya. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bu annesine benzeyenin adı Jelibon ve bu çok yaramaz arkadaşlar. Arkadaş, ay arkadaş diyorum. Annesi şeker, böyle atıştırmalık <laughs> isimleri koyduk. Götürüldükleri böyle siyah beyaz. O da çikolata, bir de çok tüylü var, o da lollipop da. Lollipop da bul- bulayım. Göstereyim. On ağaca çıkıyordu bakın. Şurada. Ama her zaman çıkmıyor. Bakalım. Şurada kulak mı var? Yok. Bakalım şöyle. Arkadaşlar bakın şuraya çıktım. Yok. Yok vallahi kediler yok. Arkadaşlar ben bir tane resim paylaştım. Üç tane orada kedileri görebilirsiniz. Ya neredesiniz be? Şurada. Onlar da burada dolaşmıyor ki. Bak onlar şuradan da dolaşıyor arkadaşlar. Hah işte buradalar ya. Sizi gider. Sizi gider yaramazlar. Bakın annesine bakın. Tam gözükmüyor da şimdi yanına gideceğim. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Ben en çok short videosu paylaşırım ama artık Uzun videoda paylaşacağım. Paylaşacağım. Söylemedim. Korkma. Arkadaşlar bu çok korkmuyor. Bakın bakın bakın. Bu sevdiriyor bakın. Gel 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 gel. Tamam tamam gel be. Heh, bak. Şeker. Şeker. Oo şeker. Şeker. Şeker bir baksana şeker. Bakın şekerin yüzü şimdi. Bu yeşil gözlü. Bakın bakın bak. Böyle. Az önce Lollipop da buradaydı. Lollipop. Pıs pıs pıs. Aa, Lollipop geldi arkadaşlar. Bakın Lollipop'a. Alabilir. Arkadaşlar bu değişik şeyler yapıyor. Bu bazen tırmaklıyor. Arkadaşlar. Bunlar hep böyle değişik yerlere gidiyorlar. Arkadaşlar bizim bahçeyi göstereceğim. Ya, sitemiz kocaman. Havuzumuz da kocaman.